Germanwings Havayolu şirketinin 9525 sefer sayılı uçağı 24 Mart 2015 saat 10.01'de 144 yolcusuyla birlikte İspanya'nın Barcelona şehrinden havalanarak Almanya'nın Düsseldorf şehrine doğru yola çıktı. Uçak 10.27'de
Düsseldorf'a gidiyor ha. Ben de Düsseldorf'a gittim. Bir de Köln.
11.500 metre olan 38.000 fitlik seyir irtifasına ulaştıktan sonra Güney Fransa'daki Marsilya Bölge Kontrol Merkezi ile temasa geçti ve Kaptan Patrick Sondenheimer telsiz çağrılarına normal bir şekilde yanıt verdi. Kısa bir süre sonra Patrick tuvaleti kullanmak için kokpitten ayrılırken 27 yaşındaki yardımcı pilot Andreas Lubitz'ten kontrolü devralmasını istedi
Kesin bebe kitleyecek şeyi, kabini ya.
ve bir dakikadan kısa bir süre sonra uçak hızlı bir inişe geçti. Önce 5000 sonra dakikada 3000 fit irtifa kaybetti. Kontrol merkezinin bunu fark etmesi yaklaşık 2 dakika sürdüğünden bu sırada uçak 30.000 fite alçalmıştı bile. Uçağın kendilerine haber vermeden bu kadar alçalmasına şaşıran kontrol merkezi hangi irtifa için izin verildiğini sordu ancak cevap gelmedi. Uçak istikrarlı ama hızlı inişini sürdürürken birkaç kez daha iletişime geçilmeye çalışılsa da yine cevap yoktu.
Abi kesin bak, kesin kokpiti kilitledi bebe, psikolojisi bozuk olan o bebe.
Saat 10.38'de uçak artık tehlikeli bir şekilde alçaktan uçarken Fransız hava savunması evrensel acil durum frekansından uçağa ulaşmaya çalıştı. Ancak uçaktan buraya da yanıt gelmedi. En kötüsünden korkan hava kuvvetleri uçağın önünü kesmek için bir savaş uçağı havalandırdı.
Oğlum düşünsene uçakta uçuyorsun, yanından F-16 geliyor, altıma sıçarım. Ne dua biliyorsam okumaya başlarım, hiç normal değil yani. Düşünsene F-16 geliyor yanından, böyle bakıyorsun.
Ama artık çok geçti. Emir 10.41'de verildiği anda uçak Marsilya Kontrol Merkezi'nin radarından kayboldu ve Fransız Alplerinin karla kaplı dağ yamacına burunüstü çakılarak anında
Direkt girdi ha.
sayısız parçaya ayrıldı. Araştırmacılar havacılık tarihinin en kötü felaketlerinden
Uçak yok olmuş oğlum. Uçak kalmamış.
birinin yaşandığı olay yerine koşarken kurtarma helikopterleri hayatta kalanları aramak için derhal harekete geçti. Ancak oraya vardıklarında uçak en büyüğü birkaç metreyi geçmeyen binlerce parçaya ayrılmıştı. Dolayısıyla hayatta kalan hiç kimse yoktu. Uçakta bulunan iki pilotun yanı sıra 4 kabin üyesi ve 144 yolcu oracıkta can vermişti.
Bu suikast mi?
Ceset parçaları, gövdeler, uzuvlar, eller ve ayaklar dağın yamacına saçılmış haldeydi. Ölenlerin çoğu Alman ve İspanyol olmak üzere İngiltere, Hollanda, Kolombiya, Japonya, Danimarka, Belçika, Arjantin, İran, Amerika ve hatta Türkiye dahil 21 ülkeden geliyordu. Kaza yüzlerce kişinin hayatını alt üst ederken tüm dünya bu yıkımın neden olduğu cevapları arıyordu. Airbus A320 tipi uçak havacılık sektöründe en güvenli uçaklardan biri olarak bilinen ve birçok havayolu şirketinin her gün kullandığı ana uçaklardan biridir. İnsanlar yaygın uçak kazalarını araştırdığında bazıları kokpit ön camının kırıldığını düşünürken bazıları bunun mekanik bir sorun olduğunu düşündü. Kamuya açık veriler uçağın uzun ve istikrarlı inişini net bir şekilde izleyerek uçağın kontrol altında olduğunu ve her zaman normal bir şekilde çalıştığını kanıtlıyordu. Hiçbir zaman normal uçuş sınırını aşmamış, herhangi bir tehlike çağrısı yapılmamış ve otomatik raporlama sistemleri herhangi bir teknik arıza bildirmemişti. Bu durumda bilgisayar arızası ya da oksijen yetersizliği nedeniyle pilotun havasız kalması gibi spekülasyonlar ortaya atıldı. Ama eğer böyle bir şey olsaydı pilotlar neden yardım sinyali göndermedi? Dağlardan kaçınmak için neden yön değiştirmediler ya da hava trafik
Yani herhangi bir karşı tepki yok. Bilerek yapılan bir şey var ortada.
kontrolünün çağrılarına neden cevap vermemişlerdi? Anlayacağınız pek çok soru işareti vardı. O gün saat 17.00'da kara kutu olarak bildiğimiz uçağın ses kayıt cihazı bulundu ve Paris'teki soruşturma ve analiz bürosuna gönderildi. İçindeki belleğin zarar görmediğini tespit eden araştırmacılar kazadan sadece 24 saat sonra kaydı indirip dinlemeye başladıklarında korkunç bir gerçekle karşılaştılar. Hatta korkuncun da ötesinde ürkütücü, şok edici ve bir hayli dramatik. Ortaya
Kesin psikolojisi bozulan bir pilot yaptı bunu ya.
çıkan bu ses kaydıyla o gün o uçakta tam olarak neler yaşandığına geçerken sizler de video hoşunuza giderse beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin.
Kesin bak şu bebe, şu sağdaki adam tuvalete gidince kilitliyor.
Uçağımız planlanan kalkış saati olan 9.35'i 26 dakika geçtikten sonra 10.01'de havalanarak Barcelona şehri üzerinde yükselmeye başladı. Kaptan pilot Patrick gecikme için tüm yolculardan özür diledi ve yolda kaybedilen zamanı telafi etmeye çalışacağına söz verdi. Yaklaşık 2 saat sürmesi beklenen uçuşun ilk dakikalarında pilotlar arasındaki konuşmalar oldukça normal ve operasyonel konularla sınırlıydı. Uçak yaklaşık yarım saat sonra 38.000 fit yüksekliğe çıktı ve Fransa üzerinde uçmaya başladı.
Tamam, bir problem yok.
Patrick bir noktada yardımcı pilotu Andreas'a uçağa binmeden önce tuvalete gitmeyi unuttuğunu söylediğinde Andreas ona istediğin zaman gidebilirsin dedi. Bunun üzerine Patrick yardımcı pilotuna iniş için hazırlanmaya başlamasını söyledi. Bu yakıt seviyelerinin ölçülmesi, flaplerin ve iniş takımlarının çalıştığından emin olunması ve son olarak havaalanı hava durumu bilgilerinin kontrol edilmesini içeren bir rutindir. Andreas belli belirsiz bir şekilde
Kapıyı kilitlese de özel kodla girilebiliyor ki. Yok yok karam.
Öyle değil, o sonradan yapılmış bir şeydir. Böyle bu tarz mevzular yaşandıktan sonra olmuştur o.
Umarım göreceğiz şeklinde tuhaf bir yanıt verdi. Saat 10.30'da uçak hava trafik kontrolüyle son temasını kurduğunda her şey planlandığı gibi gidiyordu. Kısa bir süre sonra Patrick koltuğunu geriye iterek kokpit kapısını açtı ve tuvalete doğru gitti. Kapı arkasından kapandığında Andreas artık yalnızdı ve hemen planını uygulamaya başladı. Kokpit kapısının açma kapama düğmesini normal konumdan
Ben havacılıkta çalışıyorum. Ben de bir pilotun gözünden kanalını çok fazla izlemiş bir şahıs olarak bu tarz mevzular yaşandıktan sonra onun yapıldığını savunuyorum.
kilitli konuma getirerek kaptanın acil durum erişim kodunu devre dışı bıraktı.
Bak.
Bu sayede kapıyı dışarıdan açmak artık mümkün değildi.
Bak.
Daha sonra uçağa alçalma emri vermek için otopilot kontrol paneline 100 fitlik bir irtifa girdi ve uçak dakikada 3500 fit hızla alçalmaya başladı.
Bak, o aynı benim dediğim oldu işte.
Bu noktada yolcular muhtemelen hafif bir düşüş ve basınç değişikliği hissetseler de muhtemelen herhangi bir panik havası oluşmadı. Saat 10.33'te görevliler bu
Havacılık arkadaşlar, havacılık kanla yazılmıştır havacılık kuralları. Gerçekten bunu harbi şey için söylemiyorum. O arkadaşın dediği şey doğrudur. Ama bu tarz olaylar yaşandıktan sonra onlar yapılıyor. Hep uçak şeyinde hep onu görüyorum ben, havacılık şeyinde. Kurallarında. Hep önlemler, bir şeyler yaşanıyor, ondan sonra alınıyor. Tahmin edemeyeceği şeyler oluyor çünkü.
izinsiz değişikliği fark etti ve uçuş ekibine hangi seyir seviyesi için izinli olduklarını sorarak uçakla temasa geçmeye çalıştı. Ancak yardımcı pilot Andreas herhangi bir yanıt vermedi. Takip eden 30 saniye boyunca iki kez daha iletişime geçilmeye çalışıldı ancak yine cevap alınamadı. Patrick 10.34'te geri döndüğünde kokpitin dışındaki tuş takımına giriş şifresini girdi ancak erişim reddedildi. Benim diye seslenerek kapıya vurmaya başladı ancak kapı açılmadı.
Bak.
Bir şeylerin ters gittiğini anladığında telaşla daha sert vurarak bağırmaya başladı. Ancak sakince nefes alıp verme sesi dışında Andreas'tan hiçbir cevap gelmiyordu. Uçak yaklaşık 25.000 fit alçaklığa ulaştığında dik düşüşü hisseden yolcular koltuklarını terk etmeye, koridorlarda ilerlemeye başladılar. Kendilerini emanet ettikleri pilotları uçağı durmaksızın aşağıya doğru sürerken uçakta mahsur kalmışlardı. Zaman hızla tükeniyordu.
Çok kötü bir olayla.
O andan itibaren Patrick daha sert bir eylemde bulunma zamanının geldiğine karar vermiş olmalı ki bir uçuş görevlisine kendisine bir levye getirmesini söyledi. Dağlar giderek daha yakınlaşmaya başladığında yolcuların dehşet çığlıklarından güç alan Patrick vurabildiği kadar vurdu ama kapı çok sağlamdı ve açılmadı. 11 Eylül saldırılarının ardından dünya çapındaki havayolu şirketleri içeriye izinsiz girişleri önlemek amacıyla kokpit kapılarını daha sert ve aşılamaz bir hale getirdi. Giriş sadece kokpitin dışındaki bir tuş takımına doğru şifrenin girilmesiyle mümkündür. Ancak bir de kilit sistem vardır. Bu da pilotun dışarıdan birinin içeriye girmesine izin vermediği sürece girilemeyeceği anlamına gelir. Bu kilitli kalma süresi
Hatta bu olaylardan sonra muhtemelen şey falan da yapmışlardı yani. İçeride hiçbir şekilde bir Kişi tek başına kalamaz falan muhabbetleri de gelmiştir.
5 dakikadır ve istenildiğinde daha da uzatılabilir. İşte Andreas bu şifreyi devre dışı bırakarak Patrick'in içeriye girişini engellemişti. Bu nedenle şifre doğru girilse bile hiçbir işe yaramadı. Pilotları ve yolcuları koruması gereken kokpit kapısı şimdi yaşamla ölüm arasında bir duvar haline gelmişti. Kayıt cihazına kaydedilen yüksek seslere rağmen Andreas'ın nefes alıp verdiği, taktığı oksijen maskesinden net bir şekilde duyulabiliyordu. Saat 10.40'da uçak karla kaplı Alp dağlarına artık çok daha yakındı. Ses kayıt cihazının algıladığı sesler sadece alarmlar ve korku dolu yolcuların son çığlıklarıydı.
Çok korkunç ya.
Aynı dakikalarda Fransız Hava Kuvvetleri bölgeye bir savaş uçağı gönderse de artık çok geçti. Saniyeler sonra uçak Fransız Alplerine saatte 700 km
O uçaklar da benim bildiğim şeyden geliyor. Hani düpedüz şehre iniyorsa havada laps diye patlatıyorlar değil mi? Amaç o yani. Şehre falan giderse yolda direkt imha edecek.
hızla çarparak kayalık bir kanyona düştü ve patlayarak binlerce küçük parçaya ayrıldı.
Şimdi özel kod girdiğimiz zaman içeriden kilitlense bile o kodu girdiğimizde 30 boyunca pilot ya da yardımcı pilot açmazsa otomatik olarak açılıyor. Ha. Bakın o, havacılıkta çalışan arkadaş yazdı Karam. Özel kodu girdiği zaman içeriden kilitlense bile o özel kod ile 30 saniye boyunca pilot ya da yardımcı pilot açmazsa otomatik olarak açılıyormuş artık kapı.
Duydukları karşısında şaşkına dönen yetkililer böylece yardımcı pilotun korkunç bir toplu cinayet eylemiyle uçağı kasten düşürdüğünü öğrendiler. Ek olarak uçuş veri kayıt cihazı aynı günün daha erken saatlerinde bir başka uçuşta Andreas'ın bu intihar görevini daha önce prova ettiğini gösteriyordu.
Allah Allah.
Kaptan kısa bir süreliğine kokpitten çıktığında uçağın irtifa ayarını defalarca 100 fite ayarlamış ancak kontrolleri hemen sıfırladığı için fark edilmemişti. Andreas'ı böylesine korkunç bir eylemi gerçekleştirmeye iten şeyin ne olduğunu anlamak için biraz geçmişe gitmemiz lazım.
İt oğul it ya.
Çünkü ardında psikolojik çalkantıların yaşandığı acılı bir hikaye var. Almanya'nın Düsseldorf ve Frankfurt şehirleri ortasında yer alan Montabaur kasabasında büyüyen Andreas çocukluğundan beri pilot olma tutkusuyla yanıp tutuşuyordu. İlk uçuş deneyimini 14 yaşında yerel bir planör kulübünde yaşadı ve gençlik döneminde de kulübün düzenli katılımcılarından biri oldu. 2008 yılında liseyi bitirir bitirmez Germanwings'in sahibi olan Lufthansa Hava Yolları'nın pilot eğitim programına katılmaya hak kazandı. Ancak zamanla ortaya çıkan psikolojik sorunları nedeniyle tedavi görmek amacıyla programdan ayrıldı. Daha sonra
Sanki bu hikaye bana tanıdık mı geliyor ya?
psikiyatristi depresyonunun iyileştiğini doğruladığında okula yeniden kabul edildi. Sonunda bir sağlık sertifikası almayı başarsa da artık bir depresyon geçmişi vardı ve bir daha depresyona girmesi halinde kariyerinin sona ereceğini biliyordu. Ardından 2013 yılında ticari pilot lisansını alarak 2014 yılında Germanwings Havayolu şirketi için çalışmaya başladı.
Çalışmaya başlayalı birkaç ay olmuştu ki 2014 yılının sonlarında depresyonunun aniden geri dönmesiyle hayatı birden değişmeye başladı.
Ama yani böyle bir insanın pilot olması ne kadar sağlıklı ya. Nasıl bunu görmüyorlar ki yetkililer, o firmanın yetkilileri falan.
Bu kez semptomlar daha farklı ve çok daha kötüydü. Kazadan önceki aylarda uykusuzluk, görme sorunları ve anksiyete şikayetleri nedeniyle birçok kez doktora gitti ve bu doktorlardan bazıları intihar eğilimleri olduğu için uçmaya uygun olmadığına karar verdi.
Tamam.
Kendisine iş yerinden hastalık izni alması için hastalık raporu verildi ve bu durumunu yönetmesine yardımcı olması için ağır psikolojik ilaçlar kullanmaya başladı.
Tamam.
İşte tam da bundan sonra Andreas daha endişeli, korku dolu ve sinirli bir hale geldi. Doktor hasta mahremiyeti Avrupa'da son derece önemsenen bir kavramdır. Yasalara göre akıl sağlığı ile ilgili sorunlarını işverenine bildirme yükümlülüğü tamamen kendisine aitti.
Allah Allah, saçmalığa bak lan. Bildirmesinin zorunlu olması gerekmez mi böyle bir şey için ya? Ozi hoş geldiniz.
Psikiyatristi verilen talimatlara uyacağını ve durumunu işverenine bildireceğini umuyordu. Ancak o tıbbi raporunu iş yeriyle paylaşmak yerine yırtıp çöpe attı.
Bence bunun bildirilmesi lazım yani. Çünkü bir kişi yüzlerce kişinin hayatından sorumlu. Bu farklı bir meslek değil ki. Hani kendinden sorumlu olduğu bir meslek değil yani, anladın mı? Göremezler çünkü her uçuştan önce bize 1000 sayfalık kitaptan 3 soru soruluyor kurallarla ilgili. O videodaki yardımcı pilot o sorulara cevap verdiyse uçabilir olarak sayıyorlar.
Muhtemelen bunu yaparsa hasta olduğunun anlaşılacağından ve kariyerini kaybedeceğinden korkuyordu. Bu nedenle çalışmaya devam etti. İş başındayken dikkat çekici bir normallik izlenimi verse de içten içe parçalanıyor, her geçen gün daha da tehlikeli bir hale geliyordu.
Emircan hoş geldin. İşte doktor normalde bildirmesi gerekir ama onların yasalarına bence yani kendi fikrim bu. Ama yasalara göre bildirme gibi bir hakkı yokmuş. Bildirmemesi gerekiyormuş gizlilikten dolayı.
Doktoru ona halüsinasyon ve sanrıların eşlik ettiği, gerçeklikle olan bağının koptuğu ciddi bir akıl hastalığı olan psikoz teşhisi koydu ve bu da 19 günlük hastalık izniyle birlikte bir psikiyatri hastanesine sevk edilmesine neden oldu.
Allah Allah.
Ancak o tüm bunları görmezden gelerek yine uçmaya devam etti ve en sonunda intihar etmeye karar verdi. Böylece kazadan birkaç hafta önce internette intihar etmenin yollarını aramaya başladı.
Baba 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 baba.
Yaptığı aramalardan bir diğeri de kokpit kapıları ve güvenlik önlemleri üzerineydi. 22 Mart Pazar günü kazadan sadece 2 gün önce bir kağıda Barcelona uçuş kodu olan BCN harfleriyle birlikte Karar Pazarı başlığını karaladı. Bu başlığın altında çalışmak ve yaşamaya devam etmek için içsel iradeyi bulmak, stres ve uykusuzlukla başa çıkmak ve kendimi bırakmak gibi bir dizi madde içeren birkaç not yazdı. İşte tam da bu noktada kafasında tasarladığı sahne artık hazırdı.
Tasarlamış it oğlu it.
Kazanın olduğu gün birkaç dakikalığına yalnız kaldığı o an sonunda gelmiş ve 149 kişiyi de beraberinde götürerek yok olup gitmişti. Kazanın ardından evinde yapılan aramalarda olay günü çalışamayacağına dair doktor raporu yırtılmış halde çöp kovasında bulundu. Kazadan kısa bir süre sonra kaza mahallinin yakınlarına kurbanların anısına bir anıt taşı dikildi ve şirket cenaze ve seyahat masrafları için ailelere 75 bin euroya varan tazminatlar ödedi. Ayrıca havayolu şirketinin Germanwings olan adı Eurowings olarak değiştirildi. Kazanın
Böyle bir kazayla anılmak istemez tabii ki de yani. Bir tane psikopat bir pilot yüzünden adam niye kendi firmasını kötületsin?
neden olduğu acı hiçbir şekilde giderilemez. Özellikle de felaketin insan eylemlerinden
Bence böyle firmalarda o firmaya çalışan bir psikiyatr, psikolog olup sürekli bu kişileri sürekli teste sokmalı, sürekli incelenmeli abi. Ayda bir mi artık, 2 ayda bir mi bilmiyorum ama vardır bu tarz firmalarda psikolog, psikiyatr ama nasıl çalıştığını bilmiyorum.
kaynaklanması ve sorumlu kişinin de kazada ölmesi acıyı daha da derin ve karmaşık bir hale getirmişti.
Mikovic hoş geldin.
Kısacası hesap soracakları,
Evet vardır da yani nasıl çalışıyor onu bilmiyorum işte.
cezalandırabilecekleri hiç kimse yoktu. Birinin kendini öldürmesi ve 149 kişiyi de beraberinde götürmesi her gün yaşanan bir olay değil. Hayatınızda bazı olumsuzluklar olabilir ve başa çıkamayabilirsiniz. Ama masum insanları bu şekilde yanınızda götürmek gerçekten korkunç bir şey. Andreas'ın hikayesinin en rahatsız edici yönlerinden biri onu tanıyanların çoğunun onun psikolojik açıdan normal bir insan olduğunu düşünmesiydi. İşini seven, arkadaşlarıyla sık sık vakit geçiren ve hobileri olan biriydi.
Herkesten gizli tutuyor yani ha.
Tıbbi kayıtlar onun bir umutsuzluk ve sanrı sarmalına düştüğünü gösterse de davranışlarında uygunsuz pek bir şey ya da toplu katliam yapabileceğine dair herhangi bir işaret yoktu. Bu olay havayolu şirketlerinin pilotların ruh
Demek ki dışarıya hiç belli etmiyor, içi yarılıyor bebeğin ha.
sağlığını kontrol etmek ve yönetmek için yeterince çaba gösterip göstermediği konusunda insanları endişelendirdi. Soruşturma özellikle pilotlar için ruh sağlığı taraması ve kokpit güvenlik protokolleri ile ilgili havacılık düzenlemelerinin gözden geçirilmesine yol açtı.
Bak yine bir olay yaşanıyor, hemen üstüne tak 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 düzenleme geliyor, gördün mü?
Bunlardan biri havayolu şirketlerinin ruh sağlığı sorunlarını ele almak için mürettebat üyelerine düzenli danışmanlık yapmalarının çok önemli olduğudur.
Bak.
Kişisel meseleler göz ardı edilmemelidir çünkü bunlar kişinin aldığı profesyonel kararları doğrudan etkilemekte. Bir kişi yoğun stres altında olduğunda ve kendi canına kıymayı düşündüğünde o an için biriyle konuşmak durumu yönetmek için iyi bir çözüm olabilir.
Ya bak.
Yetkililer raporlarında kokpitte bir kişi daha olsaydı sonucun farklı olacağını belirttiler. Bu kişi pilotu intihar görevinden vazgeçirebilir ya da onu bir şekilde etkisiz hale getirebilirdi.
Etkisiz hale getirir ya.
Bu olaydan sonra birçok havayolu şirketi kurallarını değiştirerek önlem amaçlı her zaman uçuş güvertesinde iki mürettebat üyesinin bulunmasını zorunlu hale getirdi.
Bak.
Acısı belli bir dayanılmaz seviyeye ulaşan kişi sonunda kendini öldürecektir. Tıpkı kapana kısılmış bir insanın sonunda yanan bir yüksek binanın penceresinden atlayacağı gibi. Bu düşmeyi arzulamak değil, alevlerden kaçmaktır. Uçak yeryüzüne doğru hızla alçalırken ve Patrick çılgınca kokpit kapısına vururken acaba yaptığı şeyin ne kadar korkunç derecede bir şey olduğunu hiç düşünmüş müydü? Yoksa gerçekle hayali ayırt edemeyecek kadar kendinde değil miydi? Bunların hepsi birer gizem ve öyle de kalacak.
Babacım öyle bir şey yok. Bu adamın böyle bir şey yapmaması lazım yani, anladın mı? Birçok insan kendi hayatına son vermek zaten başlı başına sıkıntılı ve konuşulması gereken, incelenmesi gereken bir mevzu. Ama yani bu başka insanları üzerinde bir şey oluyor. Anlık bir karar değil. Kendi hayatı değil. Başka insanların hayatı deli gibi oturmuş planlamış. Böyle bir şey yok yani, anladın mı?
Körü körüne kendini yok etme arayışında diğer 149 kişinin hayatını tamamen göz ardı etmek için gereken yanılsama seviyesini anlamak zor ve incelemek imkansızdır. Almanya'nın katı gizlilik yasaları ve psikiyatristinin bariz eylemsizliği ona yardımcı olmuş olabilir. Doktoru bulgularını havayolu yönetimiyle paylaşmış olsaydı kaza belki
Paylaşsaydı hiçbir şey olmazdı ya. Belki de değil, hiçbir şey olmazdı. Ama benim anlamadığım şey şu. Bizi 2 ayda bir hem sınavlara hem simülatöre sokuyorlar. Ama sokmadan önce bizi şirketteki doktorlar sağlığımıza bakıyor. Göz görüşü olsun, kulak kontrolü. Bu adamda nasıl anormallik görmediler onu anlamadım. İşte ne bileyim. Orasını da ben bilmiyorum.
de önlenebilirdi. Andreas'ın yerinde olduğunuzu hayal edin, depresyonunuzun şiddetli bir şekilde geri döndüğünü hissetseydiniz bunu çalıştığınız şirkete itiraf eder miydiniz? Ya da uçaktaki 149 talihsiz kişiden birinin siz olduğunuzu bir an için düşündüğünüzde
İtiraf etmesi zaten beklenmiyor bu adamdan. Kimse bekleyemez. Akıl hastası bir şahıstan bunu itiraf edip ona göre mantıklı bir birey gibi davranmasını kimse beklemez. Çünkü zaten onun mantığında bir problem var. Ya zaten mantığında bir problem olmasa intihar etmez. Anladın mı? Bu adamdan öyle bir beklenti içerisinde kimse olmaz. Ama bu tarz insanları kontrol etmek de o firmaların sorumluluğu olmalı.
saniyeler sonra öleceğinizi bilme düşüncesi size neler hissettirirdi? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın.
İğrenç bir olay ya.
Şimdi sizler için bir sonraki içeriğimi hazırlamaya gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.